Merhaba sevgili 3 kırmızılar ve 3 yeşiller. Bugün bir Türkçe dersinde yine birlikteyiz. Bu haftaki okuma metnimiz Mahallenin Köpeği Boncuk. Bunu biliyorsunuz. Dünkü dersimizde de detaylı olarak okumuş ve etkinlik 1'i yapmıştık. Etkinlik 2, okuduğunu anlamakla ilgili bir etkinlik. Daha önce bununla ilgili detaylı bilgileri vermiştik. Şimdi dilerseniz tek tek parçayla ilgili soruları okuyalım ve cevaplayalım. Daha önce de söylemiştik, okuduğumuzu anlamak çok önemlidir. Bu metni gerçekten anlayarak mı okuduk, öylesine mi okuduk? Şimdi etkinlik 2'de bu belli olacak. Birinci soruyu okuyoruz. Yalnız ben soruları okuduktan sonra yine size düşünme payı vereceğim. Cevabı düşünüp söyleyeceksiniz olduğunuz yerden. Sonrasında da birlikte cevaplayacağız. Hazır mıyız? Hazırız. O halde başlayalım. Birinci sorumuz. Parçada anlatılan olay hangi mevsimde yaşanmıştır? Bakın, hangi mevsimde yaşandığını soruyor. Evet, herkesin yaz mevsimi dediğini duydum. Yalnız buraya yaz mevsimi yazmak yeterli olmayacaktır. Tam ve düzgün cümle yazmanızı istiyorum. O halde cevabımız şu şekilde olacak. Parçada anlatılan olay yaz mevsiminde yaşanmıştır. Cevabı yazarken çocuklar cümlenin ilk harfinin büyük harf olmasına, cümlenin sonuna nokta koymamız gerektiğine ve hangi sorusunun cevabı olan yaz sözcüğünü de kırmızı kalemle yazmaya dikkat ediyoruz. Hazırsanız ikinci soruya geçelim. Evet, sorumu soruyorum. Cevapları da bekliyorum. Fırat'ın Boncuk'u tekmeleme nedeni neydi? Fırat'ın Boncuk'u tekmeleme nedeni neydi? Neydi? Evet, sizin de dediğiniz gibi tarladan çıkmasını istiyordu. O zaman bunu düzgün bir ifadeyle dile getirelim. Fırat'ın Boncuk'u tekmeleme nedeni onun tarladan çıkmasını sağlamaktı. Yine cümlenin ilk harfinin büyük harf olmasına dikkat ediyoruz. Zaten Fırat özel isim, Boncuk özel isim. Bunların yazımına dikkat edelim. Özel isimlere gelen ekleri hangi işaretle ayırıyorduk? Evet, kesme işaretiyle ayırıyorduk. Buna da dikkat edelim. Cümlem bittiği zaman normal kurallı bir cümle olduğu için sonuna nokta koyuyoruz. Hazır mıyız üçüncü soruya?
O zaman sorumu soruyorum. Korkudan titreyen köpeği kim kucağına alıp kurtarmıştı? Herkes Uğur diye bağırdı sanırım. Ama Uğur demek yeterli olmayacaktır. Düzgün ve kurallı bir cümle içinde cevabımızı vermemiz gerekiyor. O zaman cevabımız korkudan titreyen köpeği Uğur kucağına alıp kurtarmıştır. O zaman cevabımız bu şekilde olacak. Yine cümlenin ilk harfinin büyük harf olmasına, Uğur özel isimdir. Uğur'un ilk harfinin büyük harf olmasına ve cümle sonuna nokta koymaya özen gösterelim. Dördüncü sorudayız. Köpeğin çörek gösteren sahibine değil de başka birine gitmesinin nedeni nedir? Evet, doğru cevap geliyor. Köpeğin bu davranışının nedeni güvendiği ve zarar görmediği birini tercih etmesidir. Tamam mı? Çocuklar dikkat ettiyseniz bu soruda köpeğin çörek gösteren sahibine değil de bir başkasına gitmesi yerine bu davranış deyip bu cümleleri özetledik. Siz de cevaplarınızda bu şekilde yapabilirsiniz. Bu da güzel, etkili, doğru bir anlatım olur. Ve beşinci soru, sizce bu parça bize ne anlatmak için yazılmıştır diye soruluyor. Bunu herkes kendi cevaplayacak çocuklar. Çünkü her yazar bir metni bir şey anlatmak için yazar ama her okuyucu buradan farklı sonuçlar çıkarabilir. O yüzden bunu herkes kendisi yapıyor. Önemli olan sizin hangi sonuca varmanızdır. Merakla cevaplarınızı bekliyoruz. Yazın, yapın, fotoğrafını çekip bize gönderin. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.